Merhaba, ben Artex. Bu içerikte Dragon's Dogma Dark Arisen'a kaldığım yerden devam ediyoruz. En son kitap mı arıyorduk, öyle bir şey. Aynen, zahmetli bir kitap. Saklanan yerine öyle saklanan bölgeyi ne yazmış? Arayın, talep edin. Ne alakaysa talep etmek. Neyse, şimdi nereye gideceğiz? Ben işaretlemiştim. Şöyle biraz ileri, biraz ileri sonra sola. Aynen. Kır. Kır. Bunları da toplayamıyoruz ki.
Many plants grow in the shade of tall trees or in
Yürü. Ateşe kale var lan orada. <clears throat>
We walk in bandit lands. They suffer only allies to pass unchallenged.
Bu kale onların mı cidden? Bana niye? Aç şunu 26'ya he. Oh be, şimdi iyi duydum. Şu canı bir dolduralım da. Bunlar ne boka yarıyor? Birisi. Ha şey, tamam. Uyku büyüsü için. Bunlar aynı anasını satayım. Bunu doldur. Valla can bir şey. Bunu satarım ben. İyi pahalı bir şeye benziyor. Doldur, tamam. Yürüyün bakayım. Nerede buranın girişi? Aa, orada biri mi var? Vallahi biri var.
To be sure. Who can say just where it is?
Ama o kale şövalyesine benziyor ama hadi hayırlısı, gel. Gelin gelin. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Müzik. Kalesi harabeleri.
Mind your steps, Master. This hall holds many treasures and treasures.
Tamam, bu düşman mı şimdi? Dur bakayım. Dur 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 dur. Düşman, vallahi düşman.
For an opening.
Bunlar kim lan? Ne ayaksınız oğlum siz?
Attack blindly.
Saldırın şu dangala ha.
I cannot take much
Bunlar çantada keklik. Hayırdır lan kırmızı?
Counter after the strike.
Kaçıyor kırmızı. Dur, Scarlet'ini kaldır.
Consciousness.
Kalk lan. Halledin şunları bana. Uf dur. Dur lan bir. 3500 altın. Dur lan öleceğim. Heh. Koş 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 koş.
You aren't too keen on living, are you?
Burayı da ele geçireceğim ben. Siz rahat olun. Şun alanın. Ya Scarlet ne yaptın sen abicim ya? İyi zarar almadık. Kardan saplama yaptığım için. Kalk lan. Ya MacGruber başlayacağım ama ha. Bir ölme lan.
Looking to bleed, are you?
He ondan. 3500 yine iyi. 30.000'e çıktık. Oo, Scarlet'ın seviye 19 oldu. Oğlum benim bıçaklarım daha güçlü. Kimse kalmadı mı lan? Allah. Uf, iyi vurdum ama ha. Dur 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 dur. Kalk Winit.
Perhaps it is time to get serious.
Sen de kalk.
My support.
Tamam öldü. İyi lan, bizim büyücünün zehirleme şeyi de var herhalde. Yeteneği.
They're left in after a grand strike.
O ne lan? Ha, para. Oğlum ne kadar adam var varmış burada. Uf, iyi öldürdüm lan.
What else would you expect with my help?
Şunu bir ton. Ölmüş, emin oldum. Tamam. Gelin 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 gelin. Şurada bir kaydet de hocam. Ne olur ne olmaz. Ben kaydettiğini görmedim ama. Gelin lan gelin.
I'm on my way. I'll go at once.
Aman be. Burada başkaları var mı? Topu oraya geldi ama öldüremediler üçümüzü de. Evet. Şunu kırayım. <clears throat> Buralarda hiçbir şey yok gibi.
Yürü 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 yürü. Burası ne lan? As. Ben mi görmedim?
They attack in quick succession.
Görünmez miydi pezevenk?
They are left exposed after a grand strike.
Işınlanıyor mu lan? Işınlanıyor mu pezevenk?
Counter after they strike.
Ananın. Saldır saldır.
I support you.
Öldü.
Appears to be a bandit hideout. We have triumphed.
Oğlum bunlar kale muhafızı değil. Yok değil. Aman öyle bir şey olmasın, yoksa hapse atıyorlar beni. Çıkmak için ya cezanı çekmen gerekiyor ya da parasını ödeyip çıkman gerekiyor. Yani oyunda
An ancient fort, to be sure. Who can say just when it was built?
anladınız siz onu. Oyunda var işte bir şey.
This looks interesting.
We walk in bandit lands. They suffer only allies unless unchallenged.
Biliyorum Linit öldürdük az önce hepsini. Herkesi aha sandık. Hadi adam akıllı bir şey çık. Bu ne? Oo. Bu iyi bir şeye benziyor yalnız. Şunun bir ekipmanı taşı. İyi lan. Bunu takayım ben. Ne bu, zincirli posta ayraçları. İyi, zincirde bir nevi demir. Demir yani. Gerçekten demir. Böyle şey yapınca can gitmiyor. Sabah saat yok mu bu oyunda ya? Gün doğuyor herhalde. Dur bakayım.
This
Lan dur yanlışlıkla. Heh. Tamam, hepsi donmasa da olur.
fort was built by a duke of old. I reckon it's worth investigating.
Buraya çıkılmıyor. Zaten buradan geldik. Şöyle gidelim. Burada ne var? Hiçbir şey. Bakalım. Yok. Şu yukarıda ne var? Ben onu merak ediyorum asıl. Kaydettik mi biz burada? Hadi bir daha kaydedelim. Lan ne çabuk.
Upward, Master.
Tamam, yukarı çıkıyoruz işte. Usta diyor bir de. Aa, sandık. Adam akıllı bir şey çık. O ne lan? Ne parfümü? Bir şey parfümü dedi ama. Wire Wart Wart parfüm. Kokunun eceli uzattığını söylenir. Yönel muflar bilmem ne bir şey bir şey bir şey. İyi, ben onu şimdi kullanmayayım. Gençler hazırlıkta durun da. Hazır durun da. Bir şey olursa hemen. Ben ışığımı niye açmıyorum? Dur. Oh be, gözüm açıldı yemin ediyorum. Dur lan, orada masa vardı. Birileri var mı? Yok. Ama bir tane daha. Harbi zengin olduk bugün he.
Let's have a look.
Bu ne? Gizli maske. Bana uyuyor mu? Uyuyorsa iyi. Ha vallahi uyuyor. Zırhlı mırhlı olsa diyeceğim de bu ne lan? Hırsıza benzedi adam. Bunu salla. Ya da yok lan, bildiğin hırsız şeyi bu, at. Boşver. Boşuna açtık ama neyse.
Bandits, Master. Pray, be careful.
This looks interesting.
Sakın ha, sakın aşağı düşmeyin. Olay çıkar. Gelin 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 gelin.
Very well. Yes, right away.
Buraya gelmeyin lan. Yürüyün. Oraya girmeyin. Düşersiniz. Vallahi uğraşamam hiç. Şurada bir mekan mı var? Var sanırım. Hemen mantarya enerji gelsin. Şuraya tırman lan. Şuraya. Heh. Bir şey vardır illa ki orada. Aha. Yok şeymiş. Taş. Taşmış taş.
Tower would offer a commanding view. Perhaps we can sneak somewhere up here.
Buraya nasıl geldiniz lan hemen? Benim adamların ışınlanma yeteneği var. Nasıl oluyorsa.
Mind your steps, Master. This fort holds many twists and turns.
Ne diyor?
Take care you don't fall, Master.
Tamam eyvallah. Aa, burada taşaklı sandık var. Bu ne? Haydut maskesi. Bak bunu takabilirim. Bana uyuyorsa uyuyor.
Ha. En azından bu daha iyi. Donat. Dur bakayım. Ha, 236, büyü zamanı 191, delici direnç şu şey olmuyor. Çarpıcı direnç %4. Tam donat onu. Yakıştı. Assassin's Creed'e benzedik biraz. Ezio falan. Onlar da hiç oynayamadım ya. Assassin's Creed serisini hiç oynayamadım. Fırsat olmadı. Yani bir gündüz olsun da görelim şuraları adam akıllı. Bakın haritanın ne kadar açılmış, iyi. Bir kısmı daha açılmış. Bunu alamıyoruz mu? Alamıyoruz.
This looks interesting.
Tamam lan dur. Yazıkla bunlar da peşimde koşturuyor. Tam buraya geldik, hatırlıyorum. Rüzgar sesi ejderha geliyor deme bana. Bu oyunları ben tek başıma oynarken de hiç ejderhaya denk gelmedim. Ya da ben hatırlamıyorum. Aha. Düşmedim, tamam. Ananın düşüyordum az daha. Bir şey vardır illaki burada. Val yok mu lan? Çık. Var. Haliyle o kadar zorluğa değsin. Ne çıktı? Salametin bulduk mu?
I think that's questionable.
Aa, bulduk vallahi bulduk.
Our task is done. Let us report our progress.
Tamam, hemen gidelim ve teslim edelim. Paramızı da alalım. O kadar adamı şey öldürdük, yaratık maratık. Haydut maydut. Onlar da versin bize karşılığını. Hadi gidelim.
Let us report our progress.
Şimdi o kitabı aldık. Evet. Güçlü kitabı bir kez. Büyülü mü lan bu kitap? Adam kullanır. Değil mi? Kullandı aynen. Hadi gidelim.
Şimdi ne tarafa hocam? Patikadan düz sağ, sol, bir daha sağ. Oradan da bakarız nereye gideceğimize. Buraları kesiyorum ben.
Out of the way!
Saldırın. Kurt.
A slippery target.
Well clear of those spikes.
Die!
'Tis weak to fire!
That item is mine. Wait. We see a weakness.
Bittiler mi la? Sanırım. Şuraya bir gideceğim ben. Ne var orada acaba ya? Harita açılıyor mu o tarafa doğru? Sanırım açılıyor. Zombi sesi mi o? Yok. Yuh.
They're nimble! Watch your back!
Ateş saldırısı arttı, iyiymiş.
Hit them swinging blindly.
Fire works well!
What's this?
Bırakın da onu bunu gidelim.
This area is likely rich with
İleri doğru bakalım neler var. <clears throat> Orada.
another wild
Neyse ya, fazla uzatmaya gerek yok. Hay eben.
Wolves hunt in packs.
Sus lan, diğerlerini çağırıyorum.
Blindly.
To fire!
We have triumphed.
Şu mağaraya bir giresim var ya. Belki bir şey, değerli bir şeyler çıkar. Gelin gelin gelin.
A cave extends beyond. Best we were well prepared if we're
Ha öyle mi diyorsun Lilith? Tamam.
We need but take this road north.
Yine mi ya? Yuh hocam. Seni halletmemiz lazım acilen. Evet, iki vuruşta gitti pezevenkler. Bunların seviyesi düşük tabi. O yüzden çantada keklik oluyor bunlar.
They're left exposed after a grand strike.
Bu güzel.
Do not attack blindly.
Nerede lan diğer bizim adammış? Yok lan, bir tane yok. Bir tane daha büyücü var dedim, yokmuş. Öl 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 öl. Oğlum siz kime karşı koyduğunuzu daha öğrenememişsiniz. Hadi gidelim gençler.
For an opening. They are left exposed after a grand strike.
Oha lan, adam dörtlü beşli ok atıyor. Nasıl öldü ha büyüden?
Counter after they strike. Tis a troubling foe.
Havadan saldırı yapamadım.
This has changed the stakes.
Bu zırhlıydı.
There's no way we could have lost to that.
Bir şey de çıkmadı adam.
What else would you expect?
Sandık buldum lan. Yine. Bakayım neyi? Peri başlığı. He. Bana uyuyor mu? Uyumaz herhalde. Yok.
Ver. Linit taksın. Eğer onda yoksa. Varmış onda, neyse boşver, satarız bir yere. Patlatıcı ok diye bir şey buldum lan burada. Astir.
Be wary. I've killed beasts.
Kalk.
I cannot take much more.
Patlatıcı ok. Ve az önce bu ne? Kafatası salla. Ve az önce yüksekten düşüp öldüm. Yalnız kalp gibi bir şeyle tekrar canlandım bir eşyayla. Nasıl oldu anlamadım. O şeyi de nereden buldum hiç farkında değilim, hatırlamıyorum. Geldik kaleye neredeyse.
With the land rife with where useful materials may hide.
Yürü. O adamların ışınlanmayı bulmuş resmen.
Grand Sword, the beating heart of all Gransys.
Selamünaleyküm hocam, kolay gelsin.
Let's return to Stettin.
Tam da kapının önünde yorulduk.
It's still too early to admit defeat.
We need help again?
Girdik bakalım kaleye bir daha. <clears throat> Kaydetti, güzel.
This way leads on to the encampment.
Şimdi gidelim o kitabı verelim artık. Bize de ödül veriyor. Ne veriyorsa versin, görev de bitsin.
Countries, cities, people. Intriguing.
Merhaba hocam.
Let's return to...
Merhaba.
We're like to have dealings with Lamra here.
Konuş ha.
Salomet was a scholar, leader of the Council of Sorcerers.
Bilginle Büyücüler Konseyi'nin lideri oldu. Daha bir aydın.
He was a until the day he went mad.
He. Konseyin araştırmaya yöneldi.
He put the fruit of the Council's research to the I.
Ateşe verdi. Oradan kayboldu. Doğrudur.
Geniuses are so oft touched with. I care only about the tome. I would make it mine, sir. Even if it means sifting through the muck.
Ver. Evet.
Yes, this is it. At long last, Salomet's grimoire is mine. Wears a humble look, but there's an aura of my thanks, sir.
Tamam.
Truly, I must do art to in the future.
Tamam yap.
I've gained
15.000.
I've learned what to do in this place.
Şüş adam çılgın çıktı Rıza baba.
He was well glad to have.
Vallahi adam çılgın çıktı. 50.000 oldu lan neredeyse. Para. O 1000'e ya 905 olmuş. Ben can Scarlet'ın da 1090. İyiymiş. Şurada bir daha kaydedelim de. Neyse bu içerikten bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.